Evet, bana şey diyorlar, yağ yakmadığın sürece genişlemen kızları etkilemez, hatlar gözükmediği sürece diyorlar mesela.
Hı. Abi bilmiyorum hani herkesin estetik algısı farklı mesela.
Niye öyle diyor?
Ben her zaman iriliğe önem veriyorum. Kimisi hani biraz daha küçük olup çizgili olmayı, hani hatları öne çıkartmayı öne plana şey yapıyor. Ya herkesinki farklı. Ama bunu karşı cinsi düşünerek yaparsan zaten bilmiyorum da çok ezikçe bir düşünce olduğunu düşünüyorum. Bir de karşı cinsi düşünerek o demirlerin altına giriyorsan zaten amacın çok boştur, anladın mı yani? Neden o kadar ezik bir karaktersin ki? Kendin için yapacaksın. Kendin neyi seviyorsan, aynada neyi görmek istiyorsan.
Duydunuz mu? Ve benimle alakası yok bu söylediklerinin.
Bu iş böyle yani.
<laughs> Abi mesela spor yapıyorsan %30'u kızlar için okey bence yani, anladın mı? Motivasyonunun. Yüzde geri kalanı da kendin için iyi yani.
Aynen öyle. Herhangi gibi insan bazı hatunlar çok sevmez mesela. Bilmiyorum. Biz bu işi neyse.
Evet, bu matchup'ta leash miş vermemek lazım normalde.
Bu işi vermesek iyiydi.
Katılıyorum. Yıkacaklar şimdi üzerimize. Warwick var bir de, anasını satayım.
Yavaş yavaş oynuyoruz. O'ya yiyeceğim de.
Ben de yedim valla toplu. Ay var ya, level 1'imiz biz başlasak aynısını biz yapardık adamlara, biliyor musun?
Yapardık. Yapardık. O iş biraz tehlikeye soktu bizi. Güzelsin abi de atlayamam.
Hı. Yok yok.
Atladım.
Güzel.
E'de ise çok iyi trade'ti de.
Aynen.
E'nin hasarını yemedi. Okey. Biraz şöyle adamlara vururken minyonlara da vurmayı aynen. Yavaş yavaş oynuyorum.
Allah benim potlar bitti şu an ha.
Ben de bastım.
Lux da okey oynuyor yani.
Bir de chat'e bakarken Doran kılıcı aldım abi bu lane'de ya. Onun tehlikesini.
İyi double vurdum lan.
Aynen güzeldi. Şu an okeyiz de. Caitlyn'in 3 potla başlaması benim bir potla başlamam sıkıntı oldu sadece. Adam o canını fullleyecek. %80'e falan çıkartır muhtemelen. Bir şey diyeceğim, bayıltmayız yine. Heal artı exhaust'umuz var. Bir safe lane oynarız.
Flashlayayım mı lan buna?
Flash'la. Buna da. Var mı bir şey? Skill'ler saniye saniye söyler.
Yok. Q2.
Tamam. Abi ölme. Abi.
Aa!
Abi zaten öldürmüştüm ya.
Vallahi trolledik ama okey ya.
Neyse.
Neyse Lux aldı oğlum kill'i, ne olacak?
Okey.
Ya önceki play'ime bir şey demiyorsun ama ya. Allah Allah.
Harikaydı. Yok VP abi. VP abi. Pozisyonu güzel oyun.
Eyvallah eyvallah.
Bizim jungle nerede? Tamam bot side.
Offside.
Gelsin.
Olaf topside'ti. Nerede karşı Lux? Şurçim'de mi?
İkinci çalı olması lazım. Ha ikinci çalı.
Tamam. Ama benim bu flash neydi koyayım ya? Hop.
Oğlum helal lan. Wave nasıl? Wave nasıl?
Can.
Tamam bize geliyor wave. Daha iyi oynayabilirdim ben orayı ya. Bize gelmeyecek gibi ama.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Gelir mi lan? Gelir bence ya. 3 minyon arabayı yener mi?
Okey bence. Yok yani. Gelmeyecek bence de.
Anla ki, anla ki.
Ortalarda hesabı olacak.
Kanka D1'e çıkma angle'ındayız.
O ne? Bana niye vurdun lan kuleye?
Aa itsene itsene koridoru. Hızlı hızlı hızlı. Çok hızlı çok hızlı.
İçeceğim, içeceğim, içeceğim. Abi mana yok.
Ulti geliyor.
Olabileceği kadar içiyorum. Şöyle arkalara vuruyorum. Ne enti abi.
Ah. Matlen paralel evrende misin oğlum? Sen Hakan sen master değil miydin falan.
Abi şu çok saçma bir yerde duruyor. Abi.
Ben göremedim orayı.
Okey yani adamı öldürdüm sayılır da. Abi önüme geç.
Gel bana.
Yapacak bir şey yok. Tamam kötü değil. Kötü değil.
Olaf geliyor, Olaf geliyor.
Ultisi ya geldi ya gelmedi abi. Dümdüz kaç. Tamam. Okey kötü değil. Wave'i de pushlamış oldum. Çok önemli değil de. Belki hani böyle daha erken bir reaksiyon göstersem direkt keserdik abi.
Yo ben ne yapıyordum o sırada? Chat'e bakıyordum oğlum.
Abi Lux şuradaydı. Caitlyn şuradaydı. Ondan direkt atladım yani.
Bu kreatine ara verme olayını bilmiyorum ben çok.
Abi yani mesela 12 ay ya herediter bir böbrek yani böyle genel olarak bir böbrek durumun yoksa, böbrek hastalığın yoksa, yükleme yapmıyorsan ah be var mı bir şeyler?
Go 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 go. Gelecek.
Vuracağım biraz da. Onu ah ne yaptım? Flash at. Lux geldi. Abi önündeyim. Ya yedik abi. Dur bakayım.
Ne bu lan böyle?
Warwick
Ben kaçıyorum.
ananı s**eyim.
Benim takım arkadaşlarım nerede ya?
O kadar öne gitmeseydik keşke ya. Okey.
Yat lan.
O Drake'i vermeyiz. Oy bir dakika.
Dur.
Hadi oğlum. O yalnız.
Bir saniye.
Güzel bir ulti attığımı düşünüyorum.
Güzel. <laughs> Çok iyi oğlum.
O kim? Bir anda oynadık mı buna? He, bunu nasıl oynayacaksın kanka? O ne?
Ya bunu nasıl doşlayacaksın kanka?
Abi eğlendi. Bir şey diyeceğim, adam şey Vermilion'u hatırladın mı abi?
<laughs> Ha oğlum bak çok garip dojlar atıyorlar. Mesela Lux mesela şuradaki şurada niye öyle doj atıyor mesela?
Ha. O Vermilion'u hatırlayan hatırladı.
Oğlum Vermilion benim yükselme ligini kazanmamı engelledi biliyor musun?
<laughs>
Ve tek yaptıkları şey karşımdaki takımı elemekti. Adamlar bizi elediler.
Evet.
Sonra kendileri elendiler. Ben mesela anlamadım o olayı. Fena trolledi Riot beni orada.
Hmm.
Takım sahibi olabilirdim belki de.
Ama ya işte. Lan neyse sövmeyelim adama da.
Vermilion'un anasını s**eyim yani kime?
Vermilion amına koyayım ya gerçekten. Herif nasıl duvarın içine? Utanma da yok ya abi bir daha.
Hı?
Koyayım. Gram utanmaları yok ya.
Bak Mehmet ben scriptleri anlıyorum tamam mı direkt?
Herif duvarın içinde oynuyordu.
Level 2'de 3'te falan oto atağından.
Hı
Ya hala var o özellik. Turnuvada adam Sivir oynuyor tamam mı? Lucian oynuyorum.
hı. Hı.
Oto atak range'ime girmiyor adam. Ben direkt script dedim adama.
Aynen, aynen.
Bizimkiler inanmadı başta falan. Sonra fight'lara bir baktık adam yok ediyor.
Tabii.
İnan ki yok olur.
Abi yine dönüyor çocuk, yine arkaya dönüyor. Abicim gelir misiniz Neşe? Oğlum çok zor değil lan, yerinde duran şeye vuracağız sadece.
Benim yarim suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim yarim yarim yarim.
Halim, yarim yarim. Her şey farklı olabilir de.
Warwick'in harekete bak.
Yine Orvin hareket abi, yine klasik çocuk.
Fena iyi oynuyor bu çocuk ya.
Alıştık o çocuğa biz.
Ben sevdim onun oyun tarzını. Vallahi bak.
Mesela tamam, güzel orası. İyi orası.
Lan
Oğlum Tristana atlasana.
dur dur sana acı çektirmez miyim ben a**ayım?
Kim bir
<laughs>
çok iyisin abi.
Bekledim ya bilerek.
Genç yetenek.
Arkadaşlar beyaz yakalı olmayacaksanız üniversitede size para kazanmayı öğretmiyorlar. Evet. Mesela Mehmet gibi doktor alırsanız güzel mesela anladın mı? Ama gidip de
Aynen.
düz bir üniversite okuyup para kazanmayı düşünmeyin yani. Gerçek hayat daha iyi onun için.
Şans lazım onun için. Bizim yine Drake'imiz var. Abi bizim takım o kadar slow oynuyor ki. Şu oyun yemin ederim sana 8 dakika önceden bitmişti.
Tabii tabii manyak mısın? Aa,
Hani LP'yi aldık, öbür oyuna geçtik. Pik yapmıştık şu anda ama boş oynuyoruz şu an hayatımızdan başlıyor.
abi salak fikirlerini kendine sakla. Ya kardeşim yani bak 28 yaşındayım. Sanayide de çalıştım. Beyaz yakalı da oldum.
Gerçekler acıdır, anlaman lazım.
Ha anladın mı?
Benim için artık sen bir yalancısın.
Aynen öyle yani. Jax'ı tarayacağım. Ba! Oha oha! Lan! Oğlum iki vurdum lan adama.
Çok iyi.
What the fuck?
Adamlarda da Lux Vel'Koz var ya abi.
Uğraşamayacağım.
Adamlar tutuyor oyunu. Ha ve hani bu tutmaya çalışmanın... Dur abi. Exhaust basacağım ona.
Burst ya, burst ya, vur şuna, vur şuna. Evet.
Bu ne abi? Ölmüyor.
Ölmedi. Niye o kadar uzun yaşadı anlamadım. Oğlum D2 50 puan oldum ha. Ben bir VC'ye gidip geliyorum hemen.
Ben de özellikle geriye çıktım mı? Tamam.
Yarim yarim yarim. Suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim?
Dünya inan ki dar olur. Benim narin narin yarim suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim. Benim narin narin yarim.